What do you need for the potato pancake?
To start first, we need actually we need to make a sauce because uh, sauce will need a little bit of time to, to, to prepare.
Yeah.
It's called smetana, and it's actually a natural product back home, but here in Turkey, different bacteria, different milk products, so it doesn't make itself naturally. So we're, we're gonna mix crema, which is cream, and we're gonna mix uh, yogurt, and we'll see that, you know, bacteria works and makes the taste that we want.
Yeah.
So it's called smetana, yeah.
Smetana. Kaymaklı yoğurt gerekiyor. Düz yoğurt. Üzerine biraz krema. Bu ikisini karıştırdığımız zaman işte bir işte bakteriyel biyo, biyolojik proseslerden geçip mayalanma diyelim biz buna işte. Yani biliyoruz yoğurt mayalamak gibi. bire üç e, oranda bir cam kavanoza böyle biraz bir, bir birim krema, üç birim yoğurt koyuyoruz ondan sonra ve bunu mayalandırıyoruz işte.
Krema. Bunu çok iyi karıştırma.
Ve bu olan, yani elde edeceğimiz şey smetana denen bir e, yani krema gibi bir şey o da, değil mi?
Krema gibi yani.
Yani e, ama tatlı mı oluyor?
Yok, tatlı değil.
Ekşi mi oluyor?
Biraz ekşi yani. Türkler, özellikle Türkler için ekşi oluyor.
Hafif ekşimsi gibi. Ha ha. Ekşi.
Benimki ekşi değil ama yani yakın anlaşılan onu.
Anladım. Ama çok lezzetli. Yağlı böyle, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bayağı güzel bir e, krema.
Evet.
Bu özellikle Doğu Avrupa'da, Rusya'da da kullanılan çeşitli, mesela Çek Cumhuriyeti'nde, değil mi?
Evet. Evet, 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 evet öyle.
Ukrayna'da, çoğu yerde var yani smetana.
Koydum.